Sevgili dostlarım merhaba. Sevgili dostlarım, her ne kadar alanım olmasa da ben Türkiye avukatıyım bildiğiniz gibi. Kanalımızın amacı doğrultusunda sizlere Alman vatandaşlık hukuku konusunda bilgilendirme videoları yapıyoruz. Bu bilgilerle hakkınızı aramanızı istiyoruz. Bu şekilde bir yönlendirme yapmak istiyoruz. Bu videomuzda sizlere dünyanın neresinde doğarsa doğsun, yani bir Alman vatandaşından doğan çocuk otomatik olarak Alman vatandaşlığını alır. Ancak bununla ilgili bir sınırlandırma getirildi 1999'daki kanun değişikliğiyle. Fakat tabii ki bu 1.1.2000'den sonra yurt dışında doğan, yani Almanya dışında doğan çocukları etkilediği için henüz bir uygulaması veya bizim Türk vatandaşları açısından bir mağduriyet söz konusu olmadı. İşte bu amaçla sizlere bu ayrıntıyı pek bir yerde bulamayacaksınız bu bilgileri. Bu ayrıntıyı burada paylaşacağım ve uyaracağım. Çünkü bundan sonra işte 2020 yıllarını geçtik. Bundan sonra bu çocuklar büyüdü. Bu çocuklar evlenecek, çocuk sahibi olacaklar. İşte bunların çocuklarının Alman vatandaşı olmama durumu, alamama durumları olacak. İşte bu ayrıntıları bu videoda sizinle paylaşmaya çalışacağım. Videomuz başlıyor. Videonun hemen başında söyleyeyim ki konu benim alanım değil. Ben Türkiye avukatıyım. Ancak kanalımızın amacı doğrultusunda sizleri Alman vatandaşlık hukuku konusunda bilgilendirme videoları yapıyoruz. Bu konuda daha ayrıntılı bilgileri Alman hukukunda meslektaşlarımdan veya ilgili resmi dairelerden, Alman resmi dairelerinden alabilirsiniz. 1913 yılında Alman İmparatorluk ve Vatandaşlık Kanunu, yani Reichs- und Staatsangehörigkeitsgesetz yürürlüğe girdi ve bu kanunun çeşitli zamanlarda her ne kadar değişikliğe uğradıysa 4. maddesi, genelde de 4. maddesinde dünyanın neresinde doğarsa doğsun Alman vatandaşından doğan bir çocuk Alman vatandaşlığını otomatikman alabiliyor. Bu ne zamana kadar bu kanun uygulanıyor ki hala da uygulanıyor, ismi değişti, biraz sonra izah edeceğim. 1.1.2000'e kadar olan hükümlerinde hep bu hüküm vardı. Yani Alman vatandaşından doğan çocuk dünyanın neresinde doğarsa doğsun Alman vatandaşı oluyor. Ama Almanya'da doğan yabancı vatandaşların çocuklarına doğum yeri esasına göre bir Alman vatandaşlık hakkı vermiyordu. Ne zamana kadar? 1.1.2000'e kadar. İşte 15 Temmuz 1999 tarihinde Alman Bundestag dediğimiz Alman Federal Parlamentosu'nda kabul edilen 38 sayılı yasa ki 23 Temmuz 1999 tarihli resmi gazetede, Federal Resmi Gazete'de yayınlanmıştır.
Bu kanunun aynı tarih itibariyle yürürlüğe giren hükmüne göre kanunun ismi Reichs- und Staatsangehörigkeitsgesetz değil, yani Alman İmparatorluk ve Vatandaşlık Kanunu değil, sadece Staatsangehörigkeitsgesetz olarak değiştirildi. Alman Vatandaşlık Kanunu olarak değiştirildi. Başlığı bu şekilde artık ve bu doğumla Alman vatandaşlığının kazanılmasıyla ilgili 4. maddeye 3 ve 4. fıkralar eklendi. Fakat 3 ve 4. fıkralar için aynı reform kanunu, yani bu 1999'da getirilen 38 sayılı kanunun 5. maddesinin 3. fıkrası gereğince bu 3 ve 4. fıkraların yürürlük tarihi 1.1.2000'den sonra olduğu için bu tarihten sonra Almanya'da doğan çocuklar anne babalarının bazı şartları yerine getirmesi şartıyla vatandaşlık hakkı, Alman vatandaşlık hakkını elde etmiş oldular. Kanun bu şekilde 1.1.2000'den sonra yürürlüğe girdiği için ve demin de söylediğim gibi Alman İmparatorluk ve Vatandaşlık Kanunu'nun 1.1.2000'e kadar olan hükümlerinde de Almanya'da doğan çocuklara Alman vatandaşlık hakkı veren bir hüküm olmadığı için bu tarihten önce doğan çocukların Alman vatandaşlık hakkı bulunmuyor ki hala soruluyor. Bu birkaç videoda bahsetmiştim. Böyle bir hüküm yok. Daha sonradan çıkan kanunlarda da geriye doğru uygulanacağına dair bir hüküm getirilmediği için ben 1969'da doğdum, işte 75'te doğdum. Almanya'da babam 30 yıl ikamet etti, annem 20 yıl ikamet etti, süresiz oturum hakkı vardı. 80'lerde doğdum, Şerif Bey benim de bu yasadan hakkım var diyenler oluyor. Hala söylüyorlar. Hayır, yok. Demin de belirttiğim gibi kesinlikle ve kesinlikle Alman vatandaşlık hukukunda doğum yeri esasına göre Almanya'da doğmakla hiçbir yabancının çocuğuna Alman vatandaşlığı verilememiştir. 1.1.2000'den sonra doğan çocuklar için bu söz konusudur. Ancak onların da hepsi bunu hak etmeyebiliyorlar. 3 tane şart daha getirildi. Çünkü anne babaya bağlı olarak çocuk 1 Almanya'da doğacak, 1.1.2000'den sonra doğacak. 2 anne veya babadan biri en az Almanya'da 8 yıldan beri, doğum tarihine göre 8 yıldan beri ikamet etmiş olacak. Yani doğum tarihinden geriye doğru alırsak başka bir anlatımla 8 yıldan beri Almanya'da ikamet ediyor olması gerek. Anne veya baba ikisinden biri. Ve üçüncü olarak da doğum anında bu 8 yıldan beri ikamet eden anne veya babanın da süresiz oturum hakkı olması gerekiyor. Yani süreli oturum hakkı varsa bunların da bu üç şarttan biri ihlal edildiği için bu çocukların da Alman vatandaşlık hakkı yok. Doğum yeri esasına göre Almanya'da doğmalarına rağmen. Onun için Bunu sormaya gerek yok. Bu çocuklar bile alamayabiliyor. Ama genel olarak söylemek gerekirse eğer Almanya'da anne veya babadan biri 8 yıldan beri ikamet ediyorsa, doğum anında da çocuğun doğum anında da eğer süresiz oturum hakkına sahiplerse ve çocuk da 1.1.2000'den sonra Almanya'da doğmuşsa tabii ki doğum yeri esasına göre Alman vatandaşlık hakkı oluyor bu çocukların. 27 Haziran 2024'te yürürlüğe giren kanunla bu 8 yıldan beri anne veya babadan birinin 8 yıldan beri Almanya'da ikamet etme şartı 5 yıla düşürüldü. Bunu daha önceki bir videoda sizinle paylaşmıştım. Bir de geçici bir düzenleme yapıldı. Bu 99'daki reform kanunuyla 40B maddesi eklendi. Buna göre de şöyle dediler. Eğer kanunun yürürlüğe girdiği tarih itibariyle 1.1.2000 tarihi itibariyle henüz 10 yaşını doldurmamış çocuklar için de anne veya babalarından birinin aynı şartları yerine getirmek şartıyla 31 Aralık 2000'e kadar başvurmaları üzerine 1.1.1990 ile 31.12.1999 arasında doğan çocuklara da bu hak verildi. Yani Almanya'da 90 ile 99 arasında doğmuşsa ve anne baba da bu demin belirttiğim 3 şartı yerine getiriyorlarsa onlar da geçici olarak yalnız, çünkü bu süre uzatılmadı, bir yıl içerisinde kanun yürürlüğe girdiği tarihten itibaren bir yıl içerisinde yani 31 Aralık 2000'e kadar başvurmuşlarsa bu çocuklar da Alman vatandaşlık hakkını elde etmiş oluyorlar. Fakat kanunda şöyle de bir şey getirdiler bu çocuklar için. Evet, doğum yeri esasına göre bu hakkı verdi ama bu 99'daki kanun, 38 sayılı kanun. Fakat şöyle de bir şey getirdiler. Dediler ki 18 yaşından itibaren 23 yaşını dolduracakları tarihe kadar seçme zorunlulukları var diye bir hüküm getirdiler. Neden dolayı? Çünkü anne baba diyelim ki iki tane Türk'ten doğan bir çocuk 2000'den sonra doğmuş, her şartı yerine getirmiş, Alman vatandaşı olmuş doğum yeri esasına göre ama anne babadan dolayı da örneğin Türk vatandaşı, o zaman çifte vatandaş. İşte bundan birini seçeceksin. Çünkü çifte vatandaşlığı kabul etmiyordu kanun. Bundan dolayı 23 yaşını doldurduğu tarihe kadar bu iki vatandaşlıktan birini seçmesi gerekiyor. Eğer seçmezse o zaman Alman vatandaşlığını otomatik kaybettiriyorlardı. Fakat bu tabii ki haksızlık olduğu için 2014'te bir daha kanun değişti ve biraz daha yumuşatıldı. Belirli şartlarla bu seçme zorunluluğu bu çocuklardan kaldırıldı. 27 Haziran 2024 tarihindeki bu çifte vatandaşlığı da mümkün hale getiren kanun değişikliğiyle de Tamamen bu çocuklardan Optionspflicht dediğimiz bu çocuklardan seçme zorunluluğu kaldırıldı. Yani onlar da artık legal olarak çifte vatandaşlar. Şimdi bu genel bilgilerden sonra bu dördüncü maddedeki kısıtlamaya gelelim. Aynı kanun, 38 sayılı kanun, yani 99'da çıkan kanunla bu dördüncü madde getirildi. Neden getirildi? Kanunun gerekçesinde diyor ki bu maddeyi getirmemizin amacı nesiller boyu yurt dışında, yani Almanya dışında doğan çocukların Almanya ile irtibatı kesileceği için, kesildiği için, çünkü nesilden nesile hep Alman vatandaşlığı devam edecek. Yani Alman vatandaşından işte Türkiye'de doğdu, bir daha bir çocuğu doğdu, o da Alman vatandaşı, öbürü de Alman vatandaşı, öbürü de Alman vatandaşı. Ama dedi bunların Almanya ile irtibatı kesiliyor, bağlantıları kesiliyor, sadece bir vatandaşlık ilişkileri kalıyor. Bu mantıkla dediler ki hayır, bundan sonra böyle yapmayacağız. Belirli şartlar oluşursa bu dördüncü fıkraya göre o zaman bunlara biz Alman vatandaşlığını otomatik olarak vermeyeceğiz. Bazı şartlar arayacağız. Nedir bu? Bu dördüncü maddedeki düzenleme şu. Dediğim gibi henüz uygulaması pek olmadı. Çünkü 1-1-2000'den sonra Almanya dışında doğan çocukların çocuklarını etkiliyor. Bundan dolayı henüz uygulaması yok. Bu düzenlemeye göre 1-1-2000'den sonra yurt dışında Alman vatandaşının çocuğu olarak doğan bir kişi şayet yurt dışında ikamet ediyorsa ve yurt dışında bir çocuk dünyaya getiriyorsa o zaman o çocuk otomatik olarak Alman vatandaşı olamayacak. 1-1-2000'den sonraki çocukları ve onların çocuklarını etkileyeceği için bu düzenleme dediğim gibi henüz bir uygulaması olmadı veya Türk vatandaşları açısından bir mağduriyet yaşamadı ama bundan sonra olabilir. Onun için bu anlatacaklarıma çok dikkat edin. Bu 1-1-2000'den sonra yurt dışında, örneğin Türkiye'de doğmuş ancak anne babasına bağlı olarak da doğumla, çünkü anne babası Alman, otomatik olarak Alman vatandaşı olmuş olan bu çocukların yurt dışında ikametleri sırasında dünyaya getirdikleri çocuk şayet o ülke, örnek Türk hukukuna göre Türkiye'de doğmuşsa Türk hukukuna göre, Amerika'da doğmuşsa Amerikan hukukuna göre, Norveç'te doğmuşsa Norveç hukukuna göre vatansız kalıyorsa O zaman bu çocuk otomatik olarak Alman vatandaşlığını alabiliyor. Çünkü ülkeler vatansız olmayı kabul etmiyorlar. Bu çocuk her ne kadar bir nesil daha atlamış olsa da eğer vatansız kalıyorsa o zaman Alman vatandaşlığını anne veya babasına bağlı olarak, ki bu da anne veya babası 1-1-2000'den sonra yurt dışında doğmuş. O da yurt dışında doğmuş. O zaman bu çocuklara otomatikman Alman vatandaşlığı veriliyor. Veya eğer vatansız kalmıyorsa bile çocuğun doğumundan itibaren bir yıl içerisinde annenin veya babanın nüfus müdürlüğüne, Alman nüfus müdürlüğüne Almanya'da ise, yurt dışında ise Almanya'nın dış temsilciliği yani büyükelçiliği veya konsolosluğuna başvurup Alman Nüfus Kanunu'nun 36. maddesi gereğince bu çocuğun doğumunu tescil ettirmeleri ve kimliğini almaları gerekiyor. Bu bir yıllık süre hak düşürücü bir süredir. Onun için bir yılı geçtikten sonra işte 5. maddeye göre ben giderim beyan usulüyle vatandaşlık kazanırım diyemezsiniz. O da kabul edilmiyor. Onun için bir yıla burada dikkat etme gerekiyor. Bunun örneklerini vereceğim. O zaman hemen örneklere geçelim. Diyelim ki mavi kart hakkı sahibi Alman vatandaşı Sevim Hanım 1998'de Faruk Bey'le, ki Türkiye'de ikamet eden Faruk Bey'le evleniyor ve Türkiye'ye yerleşiyor. Mavi kartlı olduğu için işte oturma izni alması gerekmiyor, çalışma izni alması gerekmiyor. Orada yaşarken 1.7.2000 tarihinde Halime isminde bir çocukları oluyor. Kız çocukları oluyor. Halime Almanya'da doğmuyor, Türkiye'de doğuyor. Tabii Halime her ne kadar Türkiye'de doğmasına rağmen annesi Alman vatandaşı olduğu için doğrudan doğruya Alman vatandaşlığını alabiliyor. Baba da Türk vatandaşı, Faruk Bey de Türk vatandaşı olduğu için de otomatik olarak Türk vatandaşlığını alıyor. Yani çifte vatandaş olmuş oluyor. Fakat Halime kızımız daha sonra 2021 yılında Cem isminde bir Türk vatandaşıyla Türkiye'de evleniyor. 1.12.2023'te de Halime ile Cem'in evliliğinden Kaan isminde bir çocukları, bir oğulları dünyaya geliyor. O da Türkiye'de doğuyor. İşte bu Alman Vatandaşlık Kanunu'nun 4. maddesinin 4. fıkrasına göre Kaan çocuğumuz Alman vatandaşlığını otomatik olarak alamaz. Neden? Çünkü 1. 5901 sayılı Türk Vatandaşlık Kanunu'nun 7. maddesine göre anne veya babadan dünyaya gelen Türk vatandaşı, anne veya babadan dünyaya gelen çocuk Türk vatandaşıdır. Dolayısıyla baba Cem de Türk vatandaşı olduğu için ve anne de aynı zamanda çifte vatandaş biliyorsunuz Halime Hanım, o zaman bu çocuğun vatansız kalması durumu söz konusu değil. Bu durumda Halime Hanım'ın gidip Alman konsolosluğuna veya Almanya'da nüfus müdürlüğüne mutlaka bir yıl içerisinde başvurup bu çocuğu kaydettirmesi gerek. Eğer kaydettirmezse o zaman Kaan'ın Alman vatandaşlık hakkı bulunmuyor ve bir daha da Alman vatandaşı olamıyor. Diğer bir örneğimizi de şöyle verelim. Yine mavi kartlı Hakan Bey'le tamamen Alman olan Zandra 2000 yılında Almanya'da evleniyorlar ve Hakan Bey'in işinden dolayı eşler Türkiye'ye, Ankara'ya taşınıyorlar ve Ankara'da ikamet ediyorlar. Bu ikametleri sırasında da 2001 yılında Yağmur isminde bir çocukları oluyor. Şimdi Yağmur her ne kadar Türkiye'de doğduysa da 2000'den sonra doğmuş olsa da anneden dolayı direkt Alman vatandaşı, baba da Alman vatandaşı zaten. Direkt Alman vatandaşı oluyor ama Türk vatandaşlığı alamaz. Çünkü baba da Alman vatandaşı, Türk vatandaşı değil, sadece mavi kartlı. Ama Yağmur mavi kart hakkı sahibi olabiliyor. Yağmur kızımız 2022 yılında yine Türkiye'de doğan ama kendisi de Alman vatandaşı olan ve 2000 yılında doğan Deniz Bey'le evleniyorlar. Bu evliliklerinden de Türkiye'de Muğla'da ikamet ederlerken 1 Haziran 2024'te Nisa isminde bir kız çocukları oluyor. Şimdi Alman vatandaşı ve mavi kartlı iki anne baba söz konusu. Bunun ikisi de Alman vatandaşı ama mavi kartlılar. Ama mavi kart onlara Türk vatandaşlık hakkı vermiyor. Aynı şekilde Nisa da mavi kartlı oluyor. Türk Vatandaşlık Kanunu'nun 28. maddesi gereğince, ama o da olamıyor. Çünkü Türk Vatandaşlık Kanunu'nun 27. maddesinin 1. fıkrasına göre mavi kartlılar, yani Türk vatandaşlığından çıkanlar yabancı muamelesi görüyor. Nisa kızımız Türkiye'de doğum yeri esasına göre de Türk vatandaşlığı alamıyor. Çünkü Türk Vatandaşlık Kanunu 8. maddesinin 1. fıkrasına göre Nisa'nın anne babasından dolayı hiçbir vatandaşlık alamaması gerek. Oysa anne babası yabancı, yani Alman vatandaşı ve Nisa Alman vatandaşı olabilir. Bu nedenle Türkiye'de vatansız kalmayan çocuklara doğum yeri esasına göre vatandaşlık hakkı vermiyor. Bu durumda da ne oluyor? Nisa vatansız kalma durumu oluşuyor. Almanya hukuku açısından, bu dördüncü fıkra açısından baktığımızda, çünkü Türk vatandaşlığını alamıyor. Ne doğum yeri esasına göre, Türk hukukuna göre böyle bir imkanı yok. Anne baba da yabancı, ikisi de Alman. O zaman bu çocuk Alman vatandaşı olabiliyor. Ama burada da bir beyana ihtiyaç var. Çünkü hem Nisa'nın babası hem de annesi Yağmur 2000'den sonra Türkiye'de, Almanya dışında doğdukları için bunların da bir yıl içerisinde başvurmaları gerekiyor ki Nisa da Alman vatandaşlığını alabilsin. Burada da dediğim gibi müracaat mecburiyeti var. Anne baba çünkü 2000'den sonra yurt dışında, yani Almanya dışında doğduğu için. Bu örneğimize şöyle bir değişiklik yapalım. İşte Yağmur kızımız 2000'den sonra Türkiye'de doğdu. Deniz Bey de Türkiye'de doğdu ama Deniz Bey'in diyelim ki Almanya'da doğduğunu düşünelim. Bu sefer örneğimizi değiştirelim. O zaman işte Nisa otomatik olarak Alman vatandaşlığını alır. O zaman bir yıl içerisinde başvurma şartı da oluşmaz. Çünkü neydi kural? 1-1-2000'den sonra yurt dışında doğan çocuklar. Ki 4. fıkranın 3. cümlesi de eğer her ikisi de Alman vatandaşı iki anne baba söz konusuysa onlar diyor birinci maddedeki durumuna göre uygulanır diyor. Burada Deniz Bey Almanya'da doğduğunu kabul ettiğimiz için son örneğimizde o zaman bu şart oluşmuyor. Çünkü anne baba ikisinin de yurt dışında, yani Almanya dışında doğması gerekiyor ki Nisa'nın bir yıl içerisinde beyan edilip tescil edilmesi gerek. Ama Deniz Bey Almanya'da doğmuşsa o zaman bu bir yıl sınırlaması olmaz. İstedikleri zaman çocuğun doğumunu bildirebilirler ve Alman vatandaşlık hakkı alabilirler. Onun için buna çok dikkat etmenizi tavsiye ederim. Bunu kanunun uygulaması henüz yeni başlayacak. Bu çocuklarımız daha yeni büyüdüler. Evlilik yaşına geldiler ve bunların çocukları oluyor. Şayet doğum yapacaklarsa Almanya'ya gelip doğumlarını Almanya'da yapmalarını, çocuklarını Almanya'da dünyaya getirmelerini tavsiye ederim. O zaman bu maddenin uygulamasından kurtulmuş olurlar. Çünkü yurt dışında, yani Almanya dışında doğmuş olmayacak bu torunlarımız, bu çocuklarımız. O zaman bunlar Almanya'da doğdukları için doğrudan anne babaya bağlı olarak kan esasına göre, soy bağına göre Alman vatandaşlığını alabilecekler. Ben bu uyarıyı yapmak isteyim. Bu bilgileri de size biraz uzun oldu video ama bunları paylaşmak istemiştim. Başka bir konuda başka bir videomuzda buluşmak üzere. İyi günler.
Hak sahipliğiyle ilgili velayet kararını kabul et. Önceki uygulamaya göre yapıp yapmadığına göre örnek vermiştik demin. Sayın takipçilerimiz merhaba, bir ve bir vakıf yaşanmış 2008'den sonradır. Eğer eş, sevgili dostlarım, ilişkisi ile de eğer 65, sevgili dostlarım bu geçerlidir. Fakat
Veya.
sevgili dostlarım merhaba, başka bir konuda başka bir videomuzda buluşuruz. Sevgili dostlarım merhaba. Bugünkü